Değerli dostlarım, katıl üyeliği nedir? Katıl üyesi olursanız benim günlük olarak neyi alıp neyi sattığımın bilgisine yatırım tavsiyesi olmayacak şekilde ulaşım sağlamış oluyorsunuz. Belli bir sermaye ile artık herkesin ne kadar varsa, senin 100 bin liran vardır, öbürünün 200 bin lira, öbürünün 500 bin lira. Şu anda benim sermayem 400 bin lira ve bu sermaye ile alım satımlar yaparak kendime ek gelir oluşturuyorum. İstiyorum ki sizler de bundan faydalanabilirsiniz. En azından her ay faturalarınızı ödeseniz veya başka bir şey yapsanız, tabii herkes sermayesine göre kazanç sağlıyor. Bu şekilde zaten çok şeffaf. Ben hem haftalık hem aylık kazançları yazıyorum. Faturanızı ödeseniz, işte aylık ortalama 5000 lira fatura gelse onu ödeseniz bile bu bile bir kazançtır. Katıl üyeliği böyle bir şey. Herkesin katıl üyesi olmasına kesinlikle gerek yok. Öyle bir talebim de yok. Katıl üyesi olmayı düşünenler arkadaşlarım için böyle kısa bir video hazırladım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.